Herkese merhabalar. Bu videoda wilcom nakış programından sizlere biraz bahsedeceğim. Ee, nakış tiplerinden, motiflerden ve e, çizim araçlarından bahsedeceğim. Kabaca anlatmaya başlayalım. Öncelikle nakış tiplerine bakalım. Satin bizim sargı dediğimiz bir e, motiftir. Tatami Çin oyasıdır. Zigzag ve e, şu kısımlar var. Bunlar da e, sargının ve tataminin türevleri diyebiliriz. Farklı tipleri diyebiliriz. Hemen şöyle kabaca bir çizim çiz, çizim çizeyim. Çok büyük oldu. Şöyle yakınlaşalım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ben cismi seçiyorum. Seçtim. Ee, şu bardan hemen motifi ayarlıyorum. İlk baştaki satin, sargı. Bu sargı motifidir. Sargı bu şekilde kullanılmaz genellikle. Sargı genelde şöyle ince motiflerde kullanılır. Bunu doksan derece yapayım. Sargı genelde bu görünümü almasını istenir. Bu, bu görünüm istenir sargıdan ve bu şekilde kullanılır. Ee, Çin oyasına bakalım. Çin oyası da genelde bir e, şeklin içini doldurmakta kullanılır. Yani bunu bir duvarı boyamaya benzetebiliriz. Şöyle büyük bir, geniş bir cisim var, kare var ya da bir iyi şekil var. Bu şeklin içini nakışla dolduracaksınız. Bunu e, komple e, şeyle ta, e, tatami ile yaparsınız. Bir diğer adı Çin oyasıyla. Şimdi zigzag, bu zigzag denebilir. E, zigzag da genellikle bir e, şeyin e, sargının bir tipi diyebiliriz. Yani sargı gibi gidiyor. Sağlı sollu sürekli sağlı sollu batıyor. E, bu şekle de sargı tipi diyebiliriz. Bu da biraz daha şeye kaçmaya başladı. Çin oyasına kaçmaya başladı. Yani bir şeklin içini dolduruyor. Bu da aynı şekilde kare motifler var. Bu da ve bu da. Bunları pek pek sık kullanmıyoruz bu motifleri. Yani ben kullanmadım pek sık. Ee, genellikle bu Çin oyası ve Sargıyı kullanırız genellikle. Satin ve tatami. Şimdi gelelim şekiller nasıl çiziliyor. Bizim kullandığımız iki adet e, çizim aracı, yani çok sık kullandığımız çizim aracı var. İki tane. Birisi Complex Fill, diğeri de Input A. Şimdi e, Complex Fill'den başlatalım. Başlayalım. Şimdi sol tıkladım. Bir tane kare nokta koydu. Bir tane daha sol tıkladım. Kare koydu. Bir tane tıkladım. Kare koydu. Şimdi ben oval bir kenar yapacağım. Bunu nasıl yapabilirim? Bakın burada hep sivri oldu buralar. Sağ tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Bakın oval gitti. Sağ tıklayınca yuvarlak noktalar koyuyor. Ve sol tıkladım tekrar. Enter'a bastım. Birkaç defa daha basıyorum ve şeklin içini dolduruyor. Ee, yani Complex Fill'de ve diğer çizimlerde de öyle. Sağ tıklar oval nokta koyar, sol tıklar kare nokta koyar. Ve bu şekli mesela ben düzelteceğim birkaç yerini. Onu nasıl yapabilirim? Şekli seçiyorum. Sol tıklıyorum. Tekrar buraya tıklıyorum. Ayarlama e, noktaları çıktı. Şeklin ayarlanma ayarlama noktaları çıktı. E, şu noktayı seçtiğimde bakın böyle rahatlıkla hareket ettirebiliyorum. Buraları yuvarlak noktalar, buraları keskin noktalar ve bu noktada mesela açı çubuğu vardır burada. Burayı doksan derece yapabilirim ya da şöyle sıfır derece yapabilirim ya da şöyle açıyı farklı derecelere getirebilirim bu noktayla. Ayrıca bu cismin e, nakış olduğunu tabii ki unutmuyoruz. Nakışın bir başlangıcı ve bitişi vardır. E, bitişi bu kırmızı artıdır. Bu yeşil karede başlangıçtır. Buradan başlar, buradan da bitiririz mesela. Ya da buradan bitiririz, buradan başlarız. Ya da buradan başlayıp buradan bitiririz. Yani nakışın bittiği nokta bu kırmızı artıdır. Bunu sakın unutmayın. E, çünkü yoksa nakış yani bozuk olur. Yani buna bunları dikkate almazsanız nakış bozuk olur. Şimdi bunu silelim. Mesela bu Complex Fill'de bir simit yapmayı deneyelim. Yani ortası delik bir şekil. Ee, yapmaya hemen başlıyorum. Sağ tıklıyorum, sağ tıklıyorum, sağ tıklıyorum, sağ tıklıyorum. Yani kabataslak bir daire çiziyorum buraya. Enter dedim. Bir defa basıyorum Enter'a ve bekliyorum. Şimdi ortasının delik olması için tekrar bir yuvarlak çiziyorum. Yani bu ortayı boşalt demek istiyorum aslında. Enter dedim ve tekrar Enter'a bastım. İçini boşalttı.
Ee, bu cismi seçiyorum ve buradan e, biraz daha güzel gözükmesi için tatami'yi seçiyorum. Ve Çin oyası yani tatami ile içini doldurdu. Şimdi bakın burada bir bozukluk var gördüğünüz gibi. Bunu nasıl düzeltirim? Düzeltme çubuğuna butonuna tıkladım. Bitiş yerini şuraya aldım ve bakın düzeldi. Başlangıcında bitiş, bitişin yerini alabiliriz. Bu şekilde. Açıyı mesela nasıl düzelteceğim? Böyle. Diyelim ki bu açı çubuğu silin, silindi. Silebiliyor muyum burada? Bunu da silemiyorum. Diğer şeyde çizebiliyorum sanırım. Evet. Açı bu şekilde ayarlanabilir. Bakın bu şekli nakışın açısı. Evet. Complex fill bitti. Bu kadar. Geçelim input A'ya. Burada input A, burada input B, burada input C var. C var. Yani input A'ya bakalım. Bu biraz karışık fakat e, kullanmaya başladığınızda rahat bir şekilde öğreneceksiniz. Şimdi bunda sağlı sollu gideceğim. Bunu mouse'un e, sağ klik sol klik olarak algılamayın. Şeklin yani çizimi sağlı sollu gideceğim. Şöyle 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 yani. Şöyle şöyle anlayın. Şimdi başlıyorum. Sol tık yaptım. Dur, seçmemişim. Sol tık yaptım. Tamam mı? Sol tarafa. Şimdi sağ tarafa geçtim. Tekrar sol tık yaptım. Şimdi bakın. Böyle bir çubuk geldi. I harfi çizeceğim diyelim. Yukarıya doğru getirdim mouse'u ve sol tık yaptım. Sağ tarafa geçtim. Tekrar sol tık yaptım. Enter'a bastım. Böyle bir I çizdi. Bu biraz kalın oldu. Çünkü bakın sargı genelde sağ sol basması gerekiyor. Yani bir tık bir tık bu şekilde basması gerekiyor ama burada batmış, burada batmış, burada batmış, burada batmış ve birçok yerde batmış. Hı. Bakın bir I çizdim. Bu şekilde. Şimdi bir N çizelim. Tekrar. Daha mesela düz bir şey çizmeniz için C T R L'ye basabilirsiniz. C T R L'ye basılı tuttum. Yatay bir düz çizdi. Sol tık yaptım. Sol tık yaptım.
Şöyle. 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 Sol tık sol tık geldi. Şimdi bunu yine aynı şekilde düzeltmek için üzerine tıklıyorum ve buradaki simgeye tıklıyorum. Şöyle yapıyorum. Böyle ayarlamalar yapabiliyorum. Bakın buralarda yine açı çubukları çıktı. Şuradaki gibi, çubuk gibi, şuradaki çubuklar gibi. Bu çubukları değiştirdiğinizde nakışın açısı da değişir. Eğer ben bir açı çubuğu eklemek için e, ne yapmam gerekiyor? C T R L'ye basılı tutuyorum. Bakın C T R L'ye şu an basılı tuttum ve cisme yaklaştığımda bir açı simgesi çıktı. Tıkladığımda tıkladığım yere açı çubuğu ekler. Bu şekilde. Tekrar yapayım. C T R L'ye basılı tuttum, tıkladım ve bir açı çubuğu ekledi. Ondan sonra mouse'u tekrar bu açı çubuğuna yaklaştırdığımda, basılı tuttuğumda bunu ayarlayabiliyorum. Bunlar kalsın. Şimdi bununla bir bir şey, bir yuvarlak çizelim mesela. Şöyle sol tık yaptım, tekrar sol tık yaptım. Şöyle sağ, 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 sağ. Şöyle sağ sağ gidelim. Bitirelim ve bitirdik. Ee, böyle biraz yamuk, kötü bir cisim oldu. Yani kabataslak çizdik. Şimdi arkadaşlar, e, bu batma nedeni niye böyle batıyor? Şimdi e, burada mesela bir, iki, tamam mı? Ama burada şu kısımda bir, iki, üç defa batmış. Buradaki bu neden oluyor? Şimdi cismin üzerine basılı iki defa bastım. Burada sağ tarafta bir ayar sekmesi geldi. E, nesne ayarlama kısmı geldi. Şurada genişlik var. Bu genişlik yedi milimetreden, tamam mı? Bu cismin e, genişliği yedi milimetreden e, yedi milimetreden büyük olduğunda e, batma sayısı artıyor. Ne kadar büyükse o kadar fazla batıyor. Eğer yedi milimetreden küçükse, bakın burada yedi milimetreden küçükmüş ki iki defa batmış. yedi milimetreden küçük olduğu kısımlarda iki defa batıyor. Şimdi deneyelim. Şöyle bak, daraltalım mesela. Bakın küçülttükçe tek batıyor. Ama büyütelim. Bakın çift battı. yedi milimetreden büyük olduğunda çift batıyor. Şimdi e, ben bunun üzerine bastım. Diyelim ki on beş yapayım, orayı büyüteyim.
Bakın tek battı. Gördünüz mü? Fakat pratikte bunu bu şekilde buradan ayarlamayın. Bozmayın burayı. Burayı yedi kalsın. Niye? Çünkü sökülür. Burası çok geniş olduğu için bu nakış sökülür. Böyle kumaş gözüküyor. Bu, bu nakışın bu aralarından böyle sık göründüğüne bakmayın burada. Bu nakışın bu aralarından, iplerin aralarından kumaş gözükür ve kumaş, bu ipler sökülür yani. Gerek yok. yedi yapın. yedi idealdir. Bunu ellemeyin. Ee, böyle üç defa batıyorsa burada demek ki e, şunu kullanmanız gerekiyor. Yani Çin oyası kullanmanız gerekiyor. Çin oyası kullanın. Böyle. Bunu anlattım. Gelelim. Ee, bunu anlatmayacağım. Bu kullanılmıyor. Input C'ye gelelim. Bu da çok sık kullanılan bir araç. Şimdi input C ayarlanırken düz bir mesela I çizelim biz. Bununla I çizelim. Şöyle I çizdim. Enter'a bastım. Bakın kendisi genişliği kendi ayarladı. Biz sadece merkezden bir e, çubuk çizdik. E, peki ben bunun genişliğini nasıl ayarlayacağım? Üzerine tıklıyorum arkadaşlar. Space, Special'e geldi. Bakın Special simgesinde. Burada yine aynı şekilde bir genişlik var. Burayı beş yaptığımda bu genişlik artıyor. Burayı iki yaptığımda bu genişlik azalması gerekiyor. Evet, şöyle iki yapalım. Azaldı. Bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlanıyor. Tabi buradaki ayarlar biraz karışık. Ben bunları ayrı bir derste anlatacağım. Çünkü video uzar yoksa. Bunları silelim. Gelelim şu run'a. Şu ilk birinci bu run'a gelelim. Bu da üçlü run. Bu bildiğiniz gibi bunda da aynı şekilde sol tık yaptığınızda keskin, sağ tık yaptığınızda oval gider. Enter'a tıkladım. Bu bir iptir. Yani ip tek şey dikiş. Böyle tak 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 gider yani. Bunun da aynı şekilde üzerine şöyle tıklarsanız burada batış e, uzaklıklarını ayarlayabilirsiniz. beş yaparsam biraz daha geniş batacak. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle bir yaparsam biraz daha sık batar. Tabii bunları daha ileride ben anlatacağım. Daha net bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde anlatacağım.
Şimdi üçlüye geçelim. Üçlü de aynı şekilde şöyle çizgi gibi gözükür. Fakat üçlü de burada e, tekliyle aynı gözüküyor. Normal yürüyüşle aynı gözüküyor. E, ama şeyde pratikte yani kumaşın üzerine böyle değil. Bu makine bunda üç defa batar. Yani bu bir sonraki adıma geçmeden önce e, hatırladığım kadarıyla tam net şu an hatırlamıyorum fakat burada basar bir defa. Bur- burada batar, geri gider, bir daha ileri gider. Yani üzerinden birkaç kez geçtiği için bu sökülmüyor. Aradaki fark, bunu tek sefer basarsanız böyle gidersiniz, bu sökülmez. Ama şu normal yürüyüşte, şu üzerine bir yazan normal yürüyüşte yaparsanız şöyle, şöyle yaparsanız bunun üzerinden bir defa daha böyle geçmeniz gerekiyor sökülmesin diye. Hatta bir tane daha geçenler de var böyle. Bu böyle yaparsınız ki hani bunun üzerine birkaç tane daha geçerse bu sökülmesin. Amaç bu. Ama bir tane basarsınız sökülme ihtimali yüksek. Burası ipler çıkar. Şimdi bir tane daha simgemiz var. Bu simge daire çizmek için bir tane merkez belirlersiniz. İlk birinci çapı çizersiniz. İkinci çapı da böyle bu şekilde çizebilirsiniz. Şöyle çizersiniz. Enter dersiniz, geçer. Şimdi bir cismin boyutu çok önemlidir nakışta. Arkadaşlar bu cismin boyutunu şuradan görüyorsunuz. W genişlik, H de yükseklik olur. Şu kareyi, e, anahtarı kaldırdığınızda bu ikisini kitlemez. Bağımsız bir şekilde birbirinden e, birbirinden bağımsız şekilde ayarlayabilirsiniz. Burayı da otuz yapalım. Şöyle. Heh, düzeldi. Şimdi ben bu kilide basarsam burası eğer altmış olursa alt tarafı da altmışa yakın altmış olacak. altmış oldu yani. yetmiş yaparsam alt tarafı da yetmiş. Yani bu oranı bozmuyor arkadaşlar. Ama bu kilidi açarsam burası otuz olursa altısı yine yetmiş oluyor. Geri almak için C T R L Z yapıyorum. C T R L Z yapıyorum. C T R L Z yaptım. Yine aynı şekilde bu cismi seçtiğimizde buradan nakış tipini istediğimiz tipten yapabiliyoruz. Bunu e, kompleks fiile benzediği için bu cismin içini e, tatami ile doldurabiliriz. Bu şekilde.
Şimdi e, şu yazıya geçelim. Yazı aracına geçelim. Yazı aracını seçtim. Tıkladım bir tane buraya. Buraya yazıyorum. Merhaba. Yazdım. Enter'a bastım. Direkt çizdi. Fakat içini nakışla doldurmadı. Niye? Çünkü benim bir de G'ye basmam gerekiyor. G tuşuna basınca içini doldurdu. Bunun ayarlamalarını yapabilirim. Nasıl yaparım? Merhaba. Mesela bunu yanlış yazdım. M'yi büyük harflerle yazmam gerekiyor. Buradan hemen edit yapıp büyük M yazıp update deyip bunu büyütebiliyorum. Buradan nakış zaten şey tipleri var. Yazı tipleri var. Bunlara göre ayarlayabilirsiniz. Bunları zaten bu ayarlamaları birazdan daha sonra anlatacağım net bir şekilde. Bunu böyle ayarlar, ayarlayabiliyoruz. Hmm. Mesela bu direkt otomatik sargı yaptı. Bunu sargı yapmak daha mantıklıdır. Çünkü küçük e, nakışlarda sargı daha güzel gözükür. E, bu şey yaptığımda, e, Çin oyası yaptığımda burayı e, bakın biraz daha kötü gözükür. Hem bu e, Çin oyası dar çizimlerde, dar nakışlarda, şekillerde e, makineyi zorlar arkadaşlar. O yüzden dar çizimlerde bu şeyi yapmayın. Yani Çin oyası yapmayın. Nakış biraz daha iyidir. Sar, e, zigzag zaten olmadı. Zigzag'ı mesela nerede kullanabiliriz? Şöyle söyleyeyim. Bizim aplikeli işlerimiz oluyor. Aplikeli işlerde, tamam mı? E, ben size hemen şöyle basitçe çizeyim. Şöyle bir kare çizeyim. Şöyle bir dikdörtgen çizeyim. Bu diyelim ki kumaş. Arkadaşlar. Bu diyelim ki kumaş. Bizim bir tane şöyle yuvarlak bir aplikemiz var diyelim. Şöyle. Bizim, bu da bizim aplikemiz diyelim. Bu aplikeyi, bu kumaşı ilk başta tutturmak için mesela kenarlardan biz böyle bir e, sargı yapacağız. Kenarlardan böyle kenarları çerçeve yapacağız yuvarlak. Bunu ilk başta tutturmak için biz e, şöyle kabataslak ben çiziyorum tabii ki buralara. Şöyle Enter'a bastım. Böyle sargı yapacağız ya. Biz bunu tutturmak için şöyle zikzak yaparız. Arkadaşlar burayı tutsun, hemen iki dakika tutsun diye. Sargı yaparız. Ee, sonra üzerinden e, şeyi geçeriz. E, sargıyı geçeriz. E, şimdi bu mesela bu zikzakı şey yapmaya da bilirsiniz. Hani böyle ayrı ayrı yapmaya da bilirsiniz. Ayrıca çünkü bir de sargı yapmanız gerekiyor.
Bunu satin yaparsınız ilk başta. Sonra üzerine gelirsiniz. Burada underlay dediğimiz alt dolgu var. Buradan first underlay, yani ilk alt dolgu. Buradan zigzag yaparsınız. Bu ilk başta zigzag'ı yapar. Ondan sonra sargıya geçer. Tabi bunları ben detaylı olarak size sonradan anlatacağım. Şimdi sadece bahsetmiş olayım. Dersi burada ben bitireyim. Daha sonra şu şekli, Volkswagen amblemini bir çizelim. Herkese iyi günler, hoşça kalın.